Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Car Parking Multiplayer oynuyoruz Part iki. Ama arkadaşlar şöyle bir konsept yapacağız bugün. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Honda Civic'e araba tamamen bozulan kadar, gitmeyecek hale gelene kadar paramparça edeceğiz. Sürekli kaza yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hem gezmiş olacağız hem kaza yapacağız arkadaşlar arabayla. Böyle bir sürü aksiyon yapacağız. Dereye falan uçacağız. Sürekli kaza yapacağız. Her şeyi yapacağız arkadaşlar bugün. Mesela şu ilk kazamızı gerçekleştirelim. Nereye çarpsak? Mesela şöyle çarptım arkadaşlar. Görüyorsunuz arabanın önünü şu anda. Ön kaput birazcık yamuldu. Arkadaşlar mesela şey yapalım mı? Şu ortaya tam girelim mi arkadaşlar? Hak diyoruz da böyle olmadı ki. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Karşına araba falan gelirse çarpışırız arkadaşlar. Mesela şu öndeki mavi arabaya arkadan çarpalım hemen. Evet, olmadı. O zaman sana çarpalım, sana da çarpalım. Oho, bu araba bu kadar az hasar alırsa. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar orucu, e, Ramazan ayı geldi. Ne yapıyorsunuz? Oruç falan tutuyor musunuz? Tekne mi tutuyorsunuz? Tam mı tutuyorsunuz arkadaşlar? Söyleyin de azıcık, yorumlarda söyleyin de azıcık muhabbet edelim. Canım sıkıldı ya. Sizin de canınız sıkılıyor değil mi arkadaşlar? Oruç tutarken zaman hiçbir zaman geçmiyor arkadaşlar. Derken önden çok pis vurduk. Motor, motor hasarını devre dışı bırak diyor arkadaşlar. Ama biz ne yapacağız? Devre dışı bırakmayacağız. Çünkü ne arkadaşlar videonun amacı Honda Civic gitmez hale getirene kadar kaza yapmak arkadaşlar. Öyle olursa oyunun konseptine uyar mı? Videonun konseptine uyar mı? Olmaz. Uymaz arkadaşlar. Hemen şöyle nereye çarpsak diye bakıyorum arkadaşlar. Bomboş gezmiyorum yani. Şu dağ gelişine çarpalım mı arkadaşlar? Şöyle. Ya hak. Au, çok pis çarptık. Arabanın önüne bakalım arkadaşlar. Oo, tamam da bu kadar az olmaz ki. Bize daha çok aksiyon gerektiren bir şey gerekiyor. Lazım arkadaşlar.
Bu arada oyun reklam içermiyor. Gayet güzelce indirip oynayabileceğiniz bir oyun arkadaşlar. Mesela şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şu rampaya çıkacağız arkadaşlar. Şurada bir tane rampa olması gerekiyor. Hatta var. Oradan uçacağız, uçacağız. Burada bir kere para kutusu var arkadaşlar. Para kutusunu görüyorsunuz. Uçarak alabiliyorsanız alın. Oyunda para kutusunda para kutularını farklı yerlere koymuşlar arkadaşlar. Onları toplayıp para biriktirebiliyorsunuz. Ha, mesela birincisini buldunuz ya arkadaşlar. Birinci para kutusunu buldunuz ya arkadaşlar. Hemen bin lira hesabınıza yatıyor oyun parası. Coin nasıl kazanılıyor bilmiyorum oyundaki coin. İlerideki rampayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi oradan uçuyoruz. Da daha yüzü bile görememişiz ya. Bu arada şu köprüye ışınacağız, ışınlanacağız arkadaşlar. Evet, tam da öyle oldu. Da bu araba niye gitmiyor? Bas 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 bas. Heh, bastı. Oldu arkadaşlar. Yoksa video bozuldu diye çok korktum arkadaşlar ya. Ödüm patladı. Size şimdi ilk... Ah, ayağım. Şimdi size arkadaşlar ilk para kutusunun nerede olduğunu da göstereceğim. Hoppa. Tam da altından geçtim. Niye para alıyorsunuz beyefendi? Hile. Ben oradaki para kutusunu aldım arkadaşlar bu arada. Yok demeyin. Var. Oyunu indirdiğinizde bence direkt buraya gelin. Çünkü tam bak tam göstereceğini göstereceğim yerde arkadaşlar bir para kutusu var ve ben onu hemen aldım. Arkadaşlar tam burada bir şey var arkadaşlar. Para kutusu var. Onu almanızı tavsiye ederim. Daha dört dakika geçmiş arkadaşlar. Çok az ya. Arkadaşlar bayağıdır da video gelmiyor. iki üç haftadır falan gelmiyor galiba. Saymadım arkadaşlar. Kaç gündür kaç haftadır video gelmediğini siz söyleyin bana artık. Ben sayamıyorum. Şu köprü nereye çıkıyor diyorsun. Tünel nereye çıkıyor diyor, diyorsunuz arkadaşlar değil mi? Tamam da ben videonun konseptini unuttum. Derken şuraya bir çarpalım arkadaşlar. Oo, gördünüz mü? Çok yavaş kalkıyor araba artık. Beyaz ışığı gördük biz arkadaşlar. Hemen şu arabaya daha çok hasar vermeye gidelim. Evet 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 evet. Biraz da kirletelim arabayı. Woohoo! Ha, toprak değilmiş, tamam tamam. Toprak bir yer bulalım, kirletelim arkadaşlar arabayı.
Vuuu, pat pat pat. Şuradan gelişine çarp. Tankere çarpayım mı bakayım patlayacağız mı? Patlamayacağız tabii yine. Araba gittikçe e, tamir mi ediliyor, bana mı öyle geliyor? İnşallah bana öyle geliyordur yani. Biraz da geri geri çarpalım yahu. Hop. Heh. Çok bir hasar almadı gibi. Hasar bile almamış ki arkadaşlar. Neyse şuradaki otobüse bir çarpalım. Hatta bir anda geri vites atayım mı arkadaşlar? Hayda. Ee, geri vites attım arkadaşlar. Atamadım ama daha doğrusu. Önceden atamadım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Tamam da ben bu kadar yavaş gidersem tabii ki de hasar almaz ki bu araba. Bir daha deneyeceğiz hadi. Oho. Ha vardı arkadaşlar. Arabaları paramparça ediyoruz serisinin yenisi gelsin mi? Bence gelsin. Çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Ben, bana da bir rahatlama geldi yani hani. Bence devamı gelsin derim. Sizce gelsin mi arkadaşlar? Gelmesini istiyorsanız e, yorumlara yazın arkadaşlar. Ha bu arada kafa topu videomu hatırlıyorsunuz değil mi? Orada bir tane yorum atan arkadaş var. İlk yorumu atmış. Zaten bir tane yorum var. Bir tane küfür etmiş arkadaşlar. Hakaret etmiş oynamam hakkında ve o oynadığım karakter hakkında. Lütfen o bu videoya yorum yapmasın arkadaşlar. Kaç kere diyorum videolarımda. Oyun videosu çektim, çekmeye başladım başlayalı. Diyorum ki yorumlarda küfür ve hakaret yazmayın arkadaşlar. Artık sözüme uyun ya. Ne olur bak üzüyorsunuz ha beni. Vallahi bir daha video atmam ha. Şaka şaka atarım. Ama o kişi lütfen bir daha yorum ya yorum yapmasın ya video ya da videodan ya da kanaldan çıksın arkadaşlar. Ama bu arada birçok kişiye kalp ve cevap attım arkadaşlar yorumlarına. İnşallah o kişiler de buradadır arkadaşlar. Eğer buradaysanız yorumlarda belirtin. Abi sen bana kalp attın. Abi sen bana cevap attın falan diye e, söyleyin arkadaşlar. O küçüktür işaret, küçüktür üç işareti de arkadaşlar kalp anlamına geliyor. Emoji kullanamıyoruz ya. O yüzden oluyor derken hoppa. Çimen değil miydi buraya? Arkadaşlar bakın cam çatlamış. Biraz çatlamış arkadaşlar. Videonun konseptine hemen geri dönüyoruz. Oo. Egzoz bile yamulmuş. Bu nasıl egzoz? Bu nasıl sağlam egzoz ya? Bir tane bile yamulmamış. Tövbe estağfurullah. Şu ağaca girelim mi? Hop. Uuu.
Bu arada arkadaşlar egzozdan kara duman çıkıyor. Biz daha gidiyoruz ya. Tam da çok bir hasar almadı bence. Öyle bakayım. Oo! Bakın güzel bir darbe aldı da araba artık hasar almıyor ki. Neyse arkadaşlar, sıkıntı değil. Daha bir tane daha video çekeceğim zaten. Bakın arkadaşlar ne demiştim? Polis var demiştim burada, değil mi? Oo, durdu mu? Yok, tamam tamam. Geri çalıştırdım, okey. Yanlışlıklayım arkadaşlar. Konuşurken şey yapmış da. Anahtarı kapata basmış da. Çok özür dilerim. Ya da gaz kesti, tam bilmiyorum. Ya parmağımız acımadı. Şuradan bir hızımızı arttıralım arkadaşlar. Kendisi böyle gitsin. Biz de sağa sola falan çarparız yani. Hop. Tamam da bu çok bir hasar vermez. Neyse boş verin arkadaşlar siz onu şimdi. Çok bir hasar vermez. Kendimiz sürelim ya kendi arabamızı. Araba kendini niye sürsün değil mi? <gasps> Camlarımız çatlamış arkadaşlar. Bir süre sonra camlar da kırılacak galiba. İnşallah kırılır çünkü videonun konsepti bu arkadaşlar. Honda Civic'i paramparça ettim. Car Parking'de nasıl? Bayağı güzel değil mi arkadaşlar? Bu arada ilk videoda çektiğim oyunu oynuyorum ya. İlk oyun videosunda çektiğim oyunu oynuyorum yani. Şurada emojilerimiz var arkadaşlar. Sinirlenmek, ağlamak. Mesela like atın arkadaşlar. Like atın. Like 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 like. Like like atın arkadaşlar. Oyunda bu arada multiplayer var. Şehir iki var. Otoyol falan var arkadaşlar. Kartma, park yeri falan, park simulator yerleri de var yani. Park simulator dediğim de şey arkadaşlar. Park görevleri yapıyorsunuz yani. Benim dediğime çok bakmayın. Araba artık hasar almaya başladı mı ne yavaş yavaş tekrar. Keşke şöyle uçabilsek arkadaşlar, değil mi? Mesela daha da güzel olurdu bence video. Hop. Çarptık arkadaşlar. Bakayım kaç dakika olmuş. on bir dakika otuz üç saniye olmuş arkadaşlar. Neyse on iki dakika olsun arkadaşlar. Videoyu bitireyim ben. O yüzden eğlenceli vakit geçin diye son bir dakika kaldı çünkü. O yüzden hemen çarpalım bir yere. Evet işte bu. Arkadaşlar on bir dakika elli beş saniye olmuş tam tamına.
Neyse arkadaşlar, bugün de çok uzattık. Hemen kapanış konuşmamız için şu sağı bir çekelim arkadaşlar. Arabanın ne kadar hasar aldığını da siz görün arkadaşlar. Şöyle yandan. Önden, yandan, arkadan arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım sizleri eğlendirebilmişimdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorumlar yorum atmayı unutmayın. Yorumlarda lütfen küfür yazmayın ve hakaret etmeyin. Hakaret ve küfür yazmayın. Küfür ve hakaret yazmayın diyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.